Arkadaşlar selam, ben Razzere. Duyuru için bu videoyu çekiyorum. Aynı zamanda e, imza projem olan, kendi geliştirdiğim, yıllardır da faydasını gördüğüm spot işlem olsun, gram altın alımım olsun. Bununla ilgili e, satış e, planımı duyurmak istiyorum. Proje satış planımı duyurmak istiyorum. Tabii yıllardır e, satmadığım için talepler de olmuştu bayağı. Bunu da buradan en azından e, sunumunu yaparak duyurmak istedim. Ayrıca Telegram topluluk grubu talebi olduğu için Telegram topluluk grubu da oluşturdum. Ee, bu oluşturduğum topluluk grubunun haricinde hiçbir şekilde bana ait topluluk grubu yoktur. Onu da belirteyim. Açıklama kısmına zaten linkini bırakacağım. Oradan e, topluluk grubuna katılabilirsiniz. E, zaten böyle iplerde ve kaoslarda, korkunun hakim olduğu yerlerde e, ben ortaya çıkıp kendi imza projemle, geliştirdiğim, sıfırdan yazdığım projemle e, analizimi yaparak, onaylarımı alarak bu şekilde fikirlerimi paylaşıyorum. Risklerinizi nasıl alacağınız az çok zaten orada önerilerle, e, nacizane fikrimle paylaşıyorum. Zaten e, risklerinizi kumar gibi almaktansa ihtiyacınız olmayan bir miktar ayırdığınız, yatırıma ayırdığınız bir miktarla yatırmanız her zaman doğru olacaktır. Ve doğru bir e, sepette de bu hedefi vurmak kaçınılmaz olacaktır. Özellikle e, güçlü bir proje varsa, BigBang projem gibi elinizde, ki bu günümüzde bayağı zor. E, bunu araştırıp da kendiniz de görebilirsiniz. Ve bir de üstüne kendini yıllarca kanıtlamış dört buçuk yaşında olan bir projem. Sürekli güncelleme ve geliştirmeler dahilinde olan bir projemdir. Bunu da belirteyim. Şimdi e, tabii zamanında bu projemde Bitcoin'in on sekiz on yedi bin dolar civarında şurada likidasyon alırken, bu bölgede likidasyon, pardon burası değil, özür diliyorum. Bu bölgede likidasyon alırken ben toplama için fikir paylaşmıştım. Benim o zamanki e, TradingView hesaplarımdan, sadece iki, TradingView'de iki tane hesabım var. Onu da belirteyim. Başka hesabım yok. Şimdi o, öbürünü de göreceksiniz. E, buradan açıyorum. Gördüğünüz gibi bu benim trading hesabım. Eylül on yedisinde iki bin yirmi ikide e, tabii bu projemi o zamanlar fikrimi paylaşırken grafiğe görselini paylaşmamak ve gizlemek amaçlı e, fikrimi paylaştım. E, kendime göre sebeplerim var. İşte projemin güvenliği için vesaire. O sebepten ötürü.
O zamanlarda böyle e, diğer projelerimi koyarak alakasız bir grafik görünümüyle e, BigBang projemden onay alarak Bitcoin'in bu fiyatlardan artık dip potansiyelinin olduğunu ve toplama aşamasına likidasyon bölgesinde olduğunu söylemiştim. Ve buradan yüz K'ya kadar gitti. Tabi ben şunu diyemem. yüz K'ya gidecek, yüz beş K'yı, yüz on K'yı görecek. Bunu kimse söyleyemez. Ama burası bir rally eşiğiydi ve ben bunu e, bu projemde e, paylaştım ve o günden bugüne zaten uçtu. Fikri de güncellemedim hiçbir şekilde, öyle kaldı. Şu anda halen yukarıda. Bunu da belirteyim. Bu da benim e, gördüğünüz U R L'sini gördüğünüz adresim. Bu da benim diğer trading e, hesabım. hesabım. E, şimdi geçelim. Bunu da belirttikten sonra projemin üzerinden devam edelim. O zamanlarda zaten paylaştıktan sonra çıkılacak yerler çok barizdi. Ben fikri güncellemedim çünkü çoğu kişi inanmıyordu. İnanılmaz derecede korku ve panik hakimdi. Kaos or- ortamıydı. Resmen grafikler kan akıyordu. Ee, bu sebepten ötürü insanlar hiç umudu yok gibiydi. Sanki böyle her şeyden vazgeçmişlerdi. Çok kişi likidasyon ve çok fazla zarar etmişti. İşte ben stop, e, spot'tan buradan o e, muhabbetimi, fikrimi paylaşmıştım bu proje onayımda. Sonra da zaten burada onaylarım var. Tabii projemin detay onaylarından e, şu anda bahsetmeyeceğim. Video çok fazla uzamasın diye. E, gelelim diğer konuya. Altın, gram altın muhabbetine gelelim. Gram altın muhabbetine gelirse, ya bu arada e, şu anda Bitcoin'in son durum fiyatında bir e, squeeze var. Yani yakında bir patlama gelecek. Onu da şimdiden üstün körü belirteyim dedim. Gram altına gelirsek, gram altında iki bin yediden itibaren benim projem yine e, bir servet, servetine servet katıyor. E, kazanç olarak bunu yine kanıtlayabilirim. Nasıl Bitcoin'de aynı şekilde fikrimi paylaşarak kanıtladıysam o bir şans değildi kesinlikle. O şans olsaydı R S R, Lever, e, diğer buradaki şu anki gördüğünüz profilimdeki TradingView elimdeki işte şu an mini, mini geçen paylaşmıştım. Şu an o da öyle. Bunlar şans veya e, bilmem ne faktörü değil. Büyük veri hesaplamalarım var algoritmamda. Kendi fikirlerim sıfırdan. Tamamen bana aittir. Bunu da belirteyim. E, Razzere zaten bildiğiniz gibi e, dediğim hedefleri takır takır vurdu. Buraya yazmıştım. Buradan e, yine aynı şekilde inceleyebilirsiniz.
E, bunun haricinde tabii yüksek riskli, yük-, yüksek kazançlı tokenler de arada paylaşıyorum. Ben de e, bunlardan almış durumdayım. Bilginiz olsun. Sepetim bunlara dahildir. E, B C C Coin biraz e, nasıl desem proje içerisinde bir artık dolandırıcılık vesaire muhabbetleri söz konusu olduğundan burada böyle halı gibi değil de hani üstüne milletin biraz boşaltmışlar. Yani bir içeriden bir sıkıntı olmuş. Artık C E O'ların arasında mı ekibin içerisinde bir sor-, sorunlar oluşmuş. Twitter hesabından detaylarına gidip bakabilirsiniz. Bununla ilgili aşağıda bir link bırak-, link bırakmıştım yanılmıyorsam. Şöyle bir postu vardı. X'ten bakabilirsiniz. Ee, bu da tabii ben paylaştığım andan sonra tekrar pumplamıştı. Yani bunlar şans faktörü söz konusu değil arkadaşım. Yani baktığın zaman e, çok güçlü bir proje ve sıradan sıradanın dışındadır. Size burada belki basit gibi görünebilir buradaki çizimler vesaire. Çok fazlası var altında. Ee, ve bunların çoğu da görsellere yansıtmıyorum. Tamamen projemin, e, algoritma fikrimin e, korunması amaçlı. Bilginiz olsun. E, Bully yani şu anda gayet e, riske edilebilecek bir durumda. Bunu da belirtebilirim. Buradan takip edebilirsiniz. Burada Michi var. Buradan takip edin abi. Yani bakabilirsiniz. Sonuçlarını sonradan da görebilirsiniz. Şu demek değil ki yüzde bir milyon abi tamam hepsi kazanacak. Hayır. Şimdi nasıl B C C Coin'de bir içeriden şey olmuş ama ona rağmen bir yükseliş pump'ını ben orada yakalayıp size fikrimi paylaşıp pump gerçekleşmiş. Yani sıfır sıfır yedi yüz seksenlerdeyken mal sıfır yirmi iki yirmi üç sente gitti. Artık kaç x olduğunu gidip grafikten siz kendiniz ölçün. M L G paylaşmışım, A T E R paylaşmışım. Bunlar e, burada paylaştıklarımın hepsi onda on vuracak diye bir söz konusu değil. Yatırım zaten kendi başına bir risktir. Yatırımın anlamı budur yani. O yüzden ihtiyacınız olmayan bir miktarla yatırım yaparsanız sizin için daha sağlıklı olacak. Ve bunları sepet dağılımıyla yaparsanız daha, daha doğru bir hedef vuruşu olur. Örnek veriyorum. sekiz tane veya on tane sepet yaptın. Ve bu sepette ne yapacaksın? Projeleri falan artık o detaylara girmiyorum bile. Ben burada zaten araştırarak, şey yaparak kendi tecrübelerimle aynı zamanda projemin onayıyla bu şekilde paylaşıyorum. Gel gelelim siz bu sepeti yaptığınız zaman on tane token artık her neyse spottan alımınızı yaptığınızda bunun beşi ölse bile diğerleri sizi e, maliyetinizi hem kurtaracak hem de üstüne kar ettirecek. O yüzden sepet de önemli, yani buna dikkat edin. Tabi burada e, güçlü bir projem olduğu için ben burada risklerimi ona göre e, değerlendirip yatırımımı yapıyorum.
E, ve önerilerin, önerilerimi de ona göre zaten yazarak size belirtiyorum. Ve bunu kendim uyguluyorum. Yani şu kadar yatırıyorum, işte ihtiyacınız olmayan miktar, ihtiyacım olmayan miktarla yatırıyorum ben de. Gel gelelim tepeden mal alan çok. Gerçekten benim projem ve fikirlerimi görüp gelen insanlar bayağı tepedeler ve içerideler. Bu konuda üzülüyorum. Ve benim kendi, aynı zamanda PineScript ve M Q L beş geliştiricisiyim. Yani M Q L beşte yeni olsam da şu anda o, o aşamadayım. PineScript'te senelerdir geliştiriciyim. Bu durum üzerine benim kendi sıradan, yani topluluğun bilindik şeylerinin dışında kendi yöntemlerimle, kendi fikirlerimle, algoritmalarımla kendi altyapımı oluşturmuş durumdayım. Bu projeyi satmamın sebebi, yani satma düşüncemin, satışa başlatmamın sebebi şu andan itibaren altyapımın bariz derecede uzun soluklu giderlerinin artık zamlarla beraber karşı, karşılama zorluğu artması. Bu sebepten ötürü öyle küçük küçük sunucularla veya işte efendim, efendim sunucuların içerisindeki tool'lar vesaire, kendi tool'larımdan bahsediyorum. Stres testler, yani ben bir proje geliştirdiğim zaman mutlaka kendi fonumdan bir miktarını ayırır ve gerçek parayla stres testleri yöntemlerim var. Onlarla test ederim. Başarılıysa zaten başarılı, başarılı bir şekilde projeyi yayınlayıp o şekilde ilerlerim ve kullanırım da. Halinde kullanıyorum. Vadeli de aynı şekilde böyle e, projelerim mevcut. Çok fazla burada uzatmak istemiyorum. Buradan gelip bakabilirsiniz. Gelelim gram altına. Gram altın muhabbetinde de iki bin yediden itibaren bir servet olduğunu söyleye, söyleyebildiğim gibi grafikte de size yine kanıtlayacağım. Ben buradan dört saatlikten yine yola çıkarak iki bin yediye gelmek istiyorum. Altını bilirsiniz. Dünyanın en değerli madenidir. Ve yıllardır da böyledir, böyle olacak. Şimdi bu durum içerisinde en güçlü emtia olarak da güvenli bir liman olarak görülüyor. Ve aslında görülmesi de gayet doğal. Çünkü güçlü. Abi altın dünyanın en değerli madeni yani. Bu sebepten ötürü daha safe, daha güzel yatırımlarından kork-, daha da böyle ben işte çok fazla böyle korkmak istemiyorum kardeşim, işte şey yapmak istemiyorum. E, spekülatif hareketlerin çok böyle bana e, uğra şey yapmasını istemiyorum. Yani et, etkide çok fazla kalmak istemiyorum diyorsanız burada da yine Big Bang, Big Bang proje size e, gram altın yönünden İnanılmaz derecede kanıtlanabilir bir şekilde iki bin yediden itibaren, yani iki bin yediye itibariyle ulaştığım için iki bin yedi diyorum. Gördüğünüz tarihle itibaren e, sürekli bir rally yakalatıyor. Ve bunu defalarca görebilirsiniz. Ben şimdi buradan e, detaylarını, onaylarımı ve mentorlukla ilgili, koçlukla ilgili, bu projemle ilgili eğitimini şu anda tabii ki de vermeyeceğim. Video uzar yani, uçar gider. Ve bunu sadece satış, e, satışı gerçekleştirdiğim kişilere e, yapacağım. O sebepten ötürü burada bir birçok e, yeni e, onaylar, güçlü onaylarım ve e, kolay, basit, etkili ve inanılmaz karlar söz konusu. Buraya baktığınız zaman zaten ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Altında e, kuyumcuya giderseniz çekme altın, gram altın, çekme altın alacaksınız gram altın olarak. E, onun dışında almayın çünkü karınız bayağı azalır. Çünkü işçilik falan filan katılıyor. Çekme altın, gram altınızı aldığınızda kuyumcudan, BigBang projemden onay aldıktan sonra e, abi ne kadar beklersen o kadar fazla kazanacaksın. Bu net. Bu kadar. Yani bunda korkacağınız, ürkeceğiniz böyle bir bilmem ben çok e, psikolojik olarak etkileniyorum diyen adamlar gelsin gram altınla uğraşsın. Kriptoyla sepet yapmaktan uğraşmak istemiyorsa ve bundan psikolojik olarak çok etkileniyorsa yapmasın abi. Gram altında safe takılsın adam. Bu şekilde ilerlersin. Şimdi gel gelelim bu şekilde ilerliyor. Gördüğün gibi diplerden yakalıyoruz yukarı. Diplerden yakalıyoruz. Alım yerimiz yukarı. Bu şekilde ilerlediğini görebiliyoruz. Tabii ki de büyük düşüşler oluyor. Bu düşüşler kar, kar satışları, çıkışlar ve mal iyice kelepire geldiğinde yine ne yapıyoruz? Aldığımızda likidasyon salınımında aldığın zaman bile e, hiç korkmaman gerekiyor. Ne kadar beklersen o kadar yüksek karlara geçebiliyorsun. Bu iki bin yediden itibaren böyle. Ben şimdi buradan tabii o iki bin yediden ta oraya kadar oynatma imkanım yok. Bu video süresi için de imkansız bir şey. Yani çok saatler alır şu an. Onunla uğraşamam. Ama buradan şöyle gösterdiğim zaman zaten aşağı yukarı göreceksiniz alım yerlerini. Çok gram altın kripto kriptodaki şeylere göre daha kolay onaylar sağlar gram altın. Onu da belirteyim. Çok rahat ve çok konforlu bir şekilde alımlarınızı yapabilirsiniz. Öyle göstereyim. Artık tarihleri de şöyle mouse geçirdiğimde görebilirsiniz. iki, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir vesaire vesaire. Böyle yakınlaştırayım elimden geldiğince. Bu şekilde alımlarınızı ister gram altına kademeli alın, likidasyon bölgesinden alın. Hiç fark etmez. Ama alacağınız doğru yerler zaten ben e, satışı gerçekleştirdiğim kişilere sadece e, detaylı bir şekilde açıklayacağım. E, ve mentorluğunu sağlayacağım.
Bu şekilde tekrar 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 kazancı görebilirsiniz. Şu anda iki bin on üçe falan geldik. Ee, şimdi tabii burada insanların, e, birçok kez büyük verilerle hesaplama yapıldı, güçlü bir algoritmayla karşılaşmadığı için, e, biraz sıradanlığın, sıra, sıradanlığın dışına çıkmış gerçek bir veriyle güçlü bir algoritma gördüklerinde, e, gerçekten onu bazen, e, nasıl desem kendi kafalarında bir düşünce, düşün-, düşüncelerinde birleştirme yapamıyorlar. Yani tam böyle bir, e, bulanık geliyor onlara. E, bu konuda hani emin olabilirsiniz. Zaten ben tüm kanıtlarla, grafikteki tüm verilerimle hiçbir şekilde bir repaint, e, söz konusu değil. Öyle bir şey olma imkanı yok. E, çünkü bu öyle küçük, e, düşünülmüş bir proje değildir. Ve ben buna, e, dört buçuk senem verdim. Fonlar, fon giderlerim oldu. Fon, fon yatırdım. Bayağı masraflarım oldu. Testler için, stres testlerim için. E, aynı zamanda bunların iyileştirmeleri için, işte daha fazla geliştirme için altyapı sunucu giderlerim oldu. Vesaire vesaire. Çok fazla daha oralara girmek istemiyorum. Yani büyük bir emek var. O sebepten ötürü abi, e, bundan öyle yok efendim şu şöyle olacak, böyle olmuş, şöyle oluyor falan, e, saçma sapan şeyler yok. Burada hayal mayal hiçbir şey yok. Bu gerçek bir veridir. Böyle projeler, e, kolay kolay, e, piyasada gezmez. Onu da belirteyim. Belli bir ekip veya belli bir kişi tarafından kullanılır. Balinaların mesela mutlaka vardır. Bu gibi kendi geliştirdikleri veya yatırım yapıp da geliştirdikleri, geliştir-, yazılımcılara geliştirdikleri, e, tool'lar mevcuttur. Fakat bunlar çok fazla gün yüzüne çıkmaz. Ben de senelerdir bunu, e, çok fazla göz önünde bulundurmuyorum. Yani korunaklı bir şekilde ilerliyorum. Bitcoin olsun, altcoin'lerdeki aynı fikirlerim olsun. Zaten geçmişte çok fazla fikir paylaşmadım Bitcoin'den. Sonra sadece o zamanlar grup açmıştım. O, o grubuma gelen kişiler bilir yani. E, R S R uçtu, Lever uçtu. Söyledim bunlar hep. E, bunlar fikirlerimle, e, o andaki gruptaki insanların hepsi şahit oldu. E, şimdi gel gelelim şu anda siz de yine şahit oluyorsunuz. Ben çok fazla fikir, e, beyan etmiyordum. Yani TradingView üyeliğimden bu projemle fikir paylaşmıyorum. E, ve bu durum içerisinde, e, herhangi bir fenomenlik veya bir kitle, e, kazanayım, işte ünlü olayım, tanınır olayım amacım da yok. Böyle bir amaca da hizmet etmiyorum. Tam tersi, e, çok fazla tanınmaya da ihtiyaç şeye yok yani öyle bir niyetim de yok. Tam tersi abi tanınmasam, e, ve şey olmasam daha iyi. O yüzden pro-, projemin de güvenliği için böyle, e, sakınarak ve çok fazla göz önünde bulunmayarak bugüne kadar, e, ilerledim. Ve kazançlarımı da bu şekilde realize ettim.
E, tabii ne kadar anlatsam da çevremdeki bazı değer verdiğim, e, işte mentorluk yaptığım, hizmet verdiğim kişiler ol-, olsa da e, insanlar korkuyor. Yatırımcı dediğin korkmaması gerekiyor. Yani zaten ihtiyacın olmayan bir miktarla yatırım yaptığın zaman senin korku, korkmaya ihtiyaç şeyin yok ki. E, doğru bir elinde çok güçlü bir proje varsa ona güvenmen e, ve adapte olman lazım. Kurallarına uyman lazım. Kurala sadık kalırsan ve sabırlı olursan e, kıramayacağın bir e, direnç yok. Kıramayacağın bir destek yok. O kadar diyeyim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani bunda e, daha fazla şuraya gidip buraya gidip videoyu hem uzatıp da hem de çok fazla anlatımla boğmak istemiyorum. Bu sebepten ötürü ciddi ve güçlü, gerçek anlamda bir kazandıran algoritma istiyorsanız, evet bu ben benim projemde mümkün. Ben bunu defalarca da kanıtladım, kanıtlıyorum da. Bu konuda eğer ki projemle ilgili detaylar almak istiyorsanız açıklama kısmına yine Telegram adresimi bırakacağım. O Telegram adresimin haricindeki bağlantıların haricindeki hiçbir yerden bana ulaşamazsınız. Ve benim gibi davranan dolandırıcılar mutlaka olacaktır. Daha önce oldu çünkü. Lütfen benim olduğumu doğrulamadan kesinlikle kimseye hiçbir şekilde bir talepte bulunmayın veya bir ödeme veya farklı bir şey yapmayın, bir şey paylaşmayın, vermeyin. Herhangi bir linklerine de tıklamayın. Tekrar tekrar uyarıyorum. Benim olduğumu nasıl doğrularsın? Açıklama kısmına Telegram adresimi vereceğim. Kullanıcı adımı ve bana mesaj atacaksın. Mesaj attığın zaman ekstra olarak ben, benim olduğuma emin olmak istiyorsan benden şu talepte bulunacaksın, ricada bulunacaksın. Kardeşim senin olduğunu doğrulama, doğrulayabilmem için bana projelerinden bir tanesini erişim ver. Mesela Bigbang'in erişimini ver, geri kaldırdı. Tamam mı? Benden başka erişim veremeyeceği için bu erişimi de sana veririm. Oradan zaten görürsün, anlarsın. Tamam. Git. Bunun haricinde lütfen kesinlikle yani bir başka projem de olur. Onunla da erişim verebilirim. Ee, fark etmez. Ama lütfen benim olduğumu doğrulamadan kimseye bir iletişim kurmayın, güvenmeyin, hiçbir şey yapmayın. Sesli arama da yaparak benimle görüşebilirsiniz. Sesimi duyarak ve sorular sorarak o konuda ikna olabilirsiniz, onaylayabilirsiniz. Diyeceklerim bunlar. Bunun haricinde zaten burada söyleyeceğim, unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Buradan da diğer detaylara da bakarsınız, takip edersiniz abi. Sorun değil. Bundan önceki nasılsa bundan sonraki de her zaman öyledir. Korkuyu satın alın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.